Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber birazcık e, şöyle bir Play Store'da bir oyunlara bakacağız. Şöyle bir League of Legends var. Ben daha çok hikaye tarzı bir şeyler arıyorum arkadaşlar. Şöyle bir Marvel Şampiyonlar Ligi var. Last Day on Earth Survival varmış arkadaşlar. Bu şekilde hayatta kalma oyunu. Biraz daha değişik bir şey e, bakıyorum da ama bir türlü de bulamıyorum. Birkaç defa sürekli Shadow Fight iki çıkıyor karşıma. Buradan da çıkar diye düşünüyorum. Bir anda çıkıyor. Ha işte bak, bunun dediğim gibi. Bu, bu şekildeydi arkadaşlar. Liste fiyatı bu arada bedavaymış. Bu bir T L gibi bir şey gösteriyorlar da ama bedava. Yani bunu alasım var da e, bir de G T A San Andreas, ben bunun A P K sürümünü indirdim arkadaşlar. Videosunu da çektim. Orada da bakabilirsiniz. Şimdilik e, ücretli en iyi oyunlarda arkadaşlar bunlar var. Vektör falan var, ben de zaten oynuyorum. Şöyle bir Five Nights at Freddy's iki, beş gün hayatta kalma, bir nevi korku oyunu. Bu oyunu nasıl oynayacağımı bilmiyorum. Bir nevi saklambaç ve çok da çok korkutucu duruyor bu arada. Oynamasını oynanırım da çok şey ya. Hakikaten e, kafamı baya bir yoramam, yormam lazım. Yorumlar falan da iyi gösteriyor, güzel de. Birazcık daha güzel böyle bir aksiyon. Mesela yılanlar da varmış. Ben onu da beğendim. Bullet Echo var. Bu da güzel oyuna benziyor aslında da e, oynanır mı emin değilim. Bu hesabı vardı bu arada. Bunun hesabı vardı bende. Başka neyimiz var böyle bir hoşuma giden? Minecraft'ta varmış la. iki yüz seksen lira, acaba para verip alan oluyor mu? Daha çok Türkiye'de yaşadığımız için <laughs> aklıma direkt şey geldi, A P K sürümü geldi. Direkt A P K'den indirebilirsiniz. Şöyle bir Zona Shadow of Limax Redo varmış. Ne değişik bir şey. Oyun güzel duruyor aslında. iki T L'lik bir oyun da olur mu acaba, hiç emin değilim ya. Hakikaten çok değişik oyun. Bu şekilde yani. Zona Limax Gölgesi Redo Kıyamet sonrası aksiyon nişancı oyunuymuş. Yani nişancı oyunu tek başımayız galiba. Takım arkadaşları falan yok. Yorumlar çok güzel oyun yerine bunu satın alsaydım keşke. The Sun satın almış, onun yerine bunu alsaymış keşke. Bir bu arada bunu oynarım bu arada. Bir kere daha karşıma çıkarsa oynarım. Bu oyun yavan olduğunu hissettiriyor. Eskilere tam bir Stalker. Aa, Stalker da çok güzel oyundu ya. Aga be, Stalker'ı da çok sevmiştim. Gayet güzel. Evet, çok yakında burada bir, bir tane daha oyun varmış. Platform Swarm Slayer, savaşçı bir nevi. Bu da yakında çıkacak ama ne zaman çıkacağı belli değil.
Evet, bu şekilde burada bir Little Nightmares var arkadaşlar. Bu şekilde bu oyun oynanır mı acaba ya? Bu oyunun P C versiyonu yok muydu ya? Benim bildiğim P C vardı. Yani bilgisayardan oynanıyordu bu oyun. Mobilini çıkartmışlar. Bu benim çocuğum var. Aga be, Elraenn Barışçı oynamıştı galiba bu oyunu. on iki T L'cik isteyenler o-, alabilir arkadaşlar. Gayet güzel. Stardew Valley diye bir şey var. Ee, birazcık daha güzel bir şey. Mesela bu Terraria arkadaşım çok oynuyordu bu arada. Kaç saat oynadığını bilmiyorum ama yaklaşık yüz sekiz yüz on saat falan oynanmışlığı vardır bu oyun. Ben bu oyunu oynamayacağım çünkü bağımlı olmaktan korkuyorum. Free Fire'a bağımlı olduğum gibi. Sadece bağımlı olmam bir oyuna bağlı, bir oyuna bağlı olsam yeter. üç yüz kırk liralık oyun da varmış bu arada. Bunları alan var mı ya? Öğretmen onaylı bir de. Ne değişik bir şey ya. Başka bir zombi temalı bir şey. Yani aklımda bir tek bu var ya. Hakikaten aklımda bir tek bu var. elli dokuz kuruşluk. Bu oyunu da zamanında oynamıştım. Çünkü hakikaten güzel, hikayesi falan da güzeldi. Bir oynayalım ya. Oynayalım arkadaşlar. Bir oynayalım. Hakikaten oynayacağım bu arada. Bir saniye. Evet, bu şekildeydi. elli dokuz kuruşluk bir nevi oyun. Ödeme iptali bir tarafta dursun. Ee, bunun ikincisi de vardı bu arada arkadaşlar. İsterseniz ikincisini de oynarım. Ama o da beleşti galiba. altmış kuruşa ne? Çok güzel bir oyun. altmış kuruşa yapılabilecek en iyi şey. Tek şey sadece story mode daha uzun olsa ve daha iyi olurmuş. Evet, bu, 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 bu şekilde hızlıca bitti bu arada. Oyunu biz açalım direkt. Ee, avlanmakla ilgili pek fazla kafamda bir şey yok da bir oynayalım ya. Bir on on beş dakika oynayalım. Ee, şöyle bir şarkıyı sonlandıralım. Sadece onu bulsak yeter. Keşke bunun Türkçe versiyonu da çıksa. Oyunu amma çok oynamışım bu arada. Story var, Halloween var, Champion var, Enanto diye iki de varmış. Bir bakalım. Ben direkt geçiyordum arkadaşlar. Hikayesi falan hiç umurumda değildi. Sadece zombileri paramparça edip geçmek istiyorum. Ee, lanet olsun, her yerdeler. Böyle böyle böyle. Ee, önemli önemli bir şeyler. Ee, bir şey bir şey. Emergency. B on üç Harbi bak. Asomika. Hayatta kalanlara söyleniyor arkadaşlar. Şuradayız gibisinden. Bir arabaya ihtiyacım var. En iyi car, herhangi bir araba. Tamam, o araca bineceğiz galiba. Öncelikle garaj. Şöyle bir yirmi T L şunu alalım. Tamam, güzel. E şuradan da bir benzin. Güzel. Ok. Bunun A P K sürümünü var ama ben A P K'sız oynayacağım. Şimdi bu gaz veriyor. O da şunun gibi.
Auto Oğlum bayağı bir iş olacaktır. Bir şey söyleyeyim mi? Bir benzin alacağım ben bu arada. Benzin önemli. Harbiden benzin önemli. Benzin en üst şeydir bana kalırsa. O da full. Evet, bitti. kırk sekiz dolardı da buradan aldık. Ee, ben gene benzin alacağım abi. Tamam mı? Ben gene benzin alacağım. otuz dörde de bir şey alamıyorum. Gene benzin alayım. Bir kere daha hadi bakalım. Üçüncü gündeyiz şu anlık. Hadi bakalım, ilerleyebileceğimiz kadar ilerleyelim. En fazla yirmi ile yirmiye kadar çıkabiliyoruz bu arada. Daha fazlası çıkmıyor. Güzel. Hadi bir tane daha. Geç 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 geç. Vur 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 vur. Çok iyi, iki zombi daha. Bayağı ilerledik bu arada. Güzel. Orada dursan daha iyi olurdu da. altmış yedi dolar da buradan. Gayet güzel. Şimdi benzin yeterince var. Bu sefer ben bunun motorunu değil de tekerini yükseltmek istiyorum. Teker önemli. Ardından, ardından şu kırk beş dolarlık bunu alacağım. Dördüncü gündeyiz. Çekelim bakalım yoldan. Çekil çekil çekil. Sonlara doğru bu zombiler gittikçe güçlenecek. Ben öyle hatırlıyorum. Gayet güzel. O gene aynı yerde değil mi? Evet, gene aynı yerde durduk. Tamam, bu sefer e, birazcık daha ciddi bir şey alacağız. Çok ciddi bir şey. Yani motoru. Aslında şöyle bir düşünecek olursak onu almamın yerine direkt yüz on dolarlık şey yapabilirdik. Mesela kırk beş dolar ve yüz dolar. Yani yüz kırk beş dolar yaparsam, evet oynayacağım. Oynayabildiğim kadar oynayayım. Direkt alacağım bu arada o ikisini. Böyle direkt küçük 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 şeylerden hiç gerek yok bu arada. Direkt alabildiğimi alacağım. Evet, git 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 git. Aferin sana, çok iyi. Güzel, bu zombiyi de aldık. seksen üç dolar. Şimdi yüz yirmi beş dolarımız var, tamam mı? Ee, bir tane benzin alalım. Garanti olsun. Ya da direkt benzinin tamamını alalım. Bir yüz dolar alalım ve onu fullleyelim. En güzeli.
Birazcık daha hızlanmam, daha hızlanmam lazım ya. O taşlar çok sıkıntılı. Çok yavaşlatıyor. yüz dolar versene bana ya. Helal olsun ya oğlum, sen beni dinledin adeta. Şimdi direkt şöyle alalım. Şu ikisini alalım, gayet güzel. Ee, ha sadece birini mi alabiliyoruz? Ana sadece birini mi alabiliyoruz yoksa ikisini de mi alabiliyoruz? Şunu yapsam olmuyor, bunu yapsam olmuyor. Sadece birini alabiliyoruz öyle mi? Vay, bu nasıl bir şeydir ya? Gayet güzel. Çekelim bakalım. Kesiyoruz ya resmen, adeta kesiyoruz. İlerleyebildiğin kadar ilerle reis. Güzel, çok iyi. Harika. yüz yirmi dolar oldu şimdi. Öncelikle bunu da alalım. Burada dursun bu. kırk üç dolara da e, onu almayacağım bu arada. O çift şeysini veriyor. Hepsini almamıza gerek yok zaten. Ben direkt o yüz yirmi beş dolarlığını alacağım. En iyisi o çünkü. Sesi de bu arada gelişti yani. Sesini hakikaten beğendim. Yukarı aşağı aşağı birazcık daha hızlı. Çok iyi, orayı da geçtik. İnanılmaz. Auto full. Benzin bitti. yüz otuz altı. Tamam, ben direkt o halde şunu alacağım. Onu almama hiç gerek yok çünkü fullenmiş resmen. Hadi bakalım ilerleyelim. Evet, çok iyi. Şöyle adam ol. Bunun hilelisi nasıl acaba ya? Hilelisi. Hakikaten merak ediyorum ya. Güzel bir zombi fazladan daha öldü. Şimdi onları fullledik. Tabanca mı alsam yoksa uçanı mı alsam? Bir şöyle komple alacağım bu arada. Evet, başlayalım. Ee, bununla galiba uçuyorduk. Burada uçma şeysi var arkadaşlar. Bununla uçuyorduk biz. Evet, uçuyoruz. Bununla beraber uçuyoruz.
Evet, hakikaten uçuyoruz. Evet, e, şu an uçma şeyimiz bitti. Bayağı ilerledik. Güzel. Tamam, burada da bitti. Bayağı ilerledik. iki yüz otuz dolarımız var. Bu sefer de şundan alacağım. Oo, maksimum güzel. Shotgun'ımız da var. on mermim var bu arada. on mermi elimizden aldık. on dört mermim varmış. İyi. Tamam, gayet güzel. İlerleyebildiğin kadar ilerle reis. Hiç durma. Hadi bakalım. Evet. Bu arada koşmalar falan niye koşmuyor bunlar? Koşma falan yok mu bunlar? Tamam, güzel. Geçtik orayı. Geçti, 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 geçti. Güzel, orayı da geçtik. otuz olarak şunu da alayım. Evet. Şu anda hepsini fullledik değil mi? Fullledik. Buraya beş yüz dolar istiyor. Burayı da alabiliriz. Ama şimdilik birazcık daha yükseltmemiz lazım bizim bu arabayı. Bizim bu arabayı acilen yükseltmemiz lazım. Şu anlık neredeyse her şeyi fullledik ha bu arabada. Mükemmel. Oğlum biz bu araçla geçemeyeceğiz ki ya. Bu çok kötü araba. Harbiden diyorum, biz bu araçla geçemeyiz ki. Bize gerekli olan bu araba bu arada. Ee, buraya beş yüz gerekiyor. Buna iki bin beş yüz gerekiyor. on iki bin, altmış bin, üç yüz bin, bir buçuk milyon ve sekiz milyon da bu aracı alabiliyoruz bu arada. Harika. O acaba sonrakilerden neler olacak hakikaten merak ediyorum. Şu anlık benim almam gereken araba bu. Benim bu arabayı almam lazım da ama her türlü iki buçuğunu almam lazım abi. Bu çok güçlü bir araba. Bir iki buçuğa kadar yapsak mı diye düşünüyorum ama. Bir ikinci kısmında ben o iki buçuğu alacağım bu arada. Alıp geliştireceğim.
Yani yedi yüz on iki dolar. Benim şu anda bu arabayı alabiliyorum. Ama her türlü bunu alacağım bu arada. Ee, iki bin beş yüz dolar. Buradaki her şeyi fullledim. Benim bu arabayı hayatta almam. Ben direkt bu arabaya odaklandım. Şu anda on beşinci gündeyiz arkadaşlar. Gayet güzel. Bir on beşinci güne kadar yaklaşalım. Ardından videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ben bununla birazcık daha oynayacağım. Olabildiğince fazla para yapıp yine ikinci partını da çekerim. Güzel olacağını düşünüyorum. Uuu, bayağı uçtum, bayağı uçtum. Son bir tane. Evet, mermi de bitti. Tamam reis. Güzel, güzel. Bayağı ilerledik. üç yüz otuz altı oldu. Güzel. bin kırk sekiz almışım. Acaba oraya geçebilme ihtimalim var mı? Ben onu düşünüyorum şu an. Bir son bir defa daha deneyelim. Oraya geçersem güzel olacak çünkü. Şu taşlar beni çok yavaşlatıyor. Tamam, böylelikle orada da bitti. Taşlar adeta beni yavaşlatıyor ya. Güzel. Tamam. Burada da durduk. Yok yok. Ben her türlü geçemeyeceğim bu arada orayı. Ben bu arabayı almayacağım. Direkt bu arabayı alacağım. Bu arabada yani birazcık sıkıntılı. Çok az ya. Hakikaten çok az, geliştirebileceğim pek yer yok. Ben direkt bu arabayı almayı düşünüyorum arkadaşlar. Part ikini de çizerim. Gayet güzel. Şu anda Nemhop'tayız arkadaşlar. Bunun part iki, üçü, dördü, beşi, altı, yedi ya. Oyun bitene kadar yani arkadaşlar öyle söyleyeyim gelecek. Bunu da buraya kadar izlediyseniz de videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.